Filmin buraya kadar olan bölümünde Kara Klan'ın yapısını, ideolojisini ve kurmuş olduğu sistemi ele aldık. Bütün bu bilgiler klanın iyi organize olmuş bir hareket olduğunu ve sistemini sürdürebilmek için her türlü tedbiri aldığını göstermektedir. Bu nedenle bazı izleyicilerimiz klanın kurmuş olduğu karanlık düzenin kalıcı olduğu gibi yanlış bir kanaate kapılabilirler. Oysa tüm din dışı sistemler gibi kara klan ve kurmuş olduğu düzende yok olmaya mahkumdur. Allah Kur'an'da bize iman edenlerin ve iyilikten yana olanların kötülüğe karşı verdikleri mücadelede kesin olarak galip geleceklerini müjdelemiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer gerçekten iman etmişseniz en üstün olan sizlersiniz. Zaten klan üyelerinin de sürekli tedirginlik ve endişe içinde yaşamalarının ana nedenlerinden birisi sistemlerinin ne kadar çürük ve kırılgan dengeler üzerine kurulu olduğunu biliyor olmalarıdır. Bir gün bir şekilde yaptıkları kötülüklerin, işledikleri suçların hesabını verecek olma ihtimalleri klan üyelerinin şiddetli sıkıntı duymasına neden olur. Hesap vermek demek onlar için hayatın anlamını ve değerini yitirmesi demektir. Bu nedenle sürekli kendilerine ve klana katılan kişilere güçlü oldukları ve kimseye hesap vermeyecekleri aldatmacasını anlatırlar. Sahip oldukları imkanların hiç ellerinden gitmeyeceği yanılgısına kapılan bu kişiler, kurdukları planların da eksiksiz olarak işleyeceği kanaatindedirler. Zaman da bu insanların kendilerini kandırıp aldatmalarına neden olur. Almaları gereken karşılığı kimi zaman hemen görmemeleri bu kişileri yanıltır. Allah Kur'an'da bize bu insanlara belirli bir süre tanıdığını, ancak bu sürenin sonunda kendilerinin de asıl gerçeğe şahitlik edeceklerini bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, kim sapıklık içindeyse Rahman olan Allah ona süre tanıdıkça tanır. Kendilerine vaat edileni ya azabı veya kıyamet saatini gördükleri zaman artık kimin yeri makam mevki daha kötü, kimin askeri gücü daha zayıfmış öğreneceklerdir. O gün kimsenin kimseyi koruyamayacağı ve hiçbir makamın, hiçbir malın hiç kimseye fayda sağlayamayacağı bir gündür. O gün klan üyelerini Allah'ın vereceği karşılıktan koruyabilecek ne bir örgüt kalmıştır ne de tek bir kişi. İnsanlar ahiret gününde dünyadayken yaptıkları kötülükler ve ahlaksızlıklarla aralarında uzak bir mesafe olmasını ister, dünyaya bir kez daha dönebilmek için Allah'a yalvarırlar. Allah Kur'an'da bize kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim kötü bir aracılıkla aracılıkta bulunursa ondan da kendisine bir pay vardır. Ayetiyle her insanın yaptığıyla karşılık göreceğini bildirmiştir. Başka ayetlerde ise Allah insanların ahiret günü içine düşecekleri durumu şöyle haber vermiştir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kitabı sol eline verilen ise o da der ki, bana keşke kitabım verilmeseydi. Hesabı hiç bilmeseydim. Keşke o ölüm her şeyi kesip bitirseydi. Malım bana hiçbir yarar sağlayamadı. Güç ve kudretim yok olup gitti. Üstelik ortak olduklarını düşündükleri kişiler de kendilerinden uzaklaşmıştır. Dünyadayken kendilerinden güç buldukları, birlikte günah işledikleri, asla kendilerini yalnız bırakmayacaklarını düşündükleri herkes etraflarından dağılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Üzerlerine azap sözü hak olanlar derler ki, Rabbimiz işte bizim azdırıp saptırdıklarımız bunlar. Kendimiz azıp saptığımız gibi onları da azdırıp saptırdık. Şimdi ise sana gelip onlardan uzaklaşmış bulunmaktayız. Onlar bize tapıyor da değillerdi. Denir ki ortaklarınızı çağırın. Böylelikle çağırırlar ama kendilerine cevap vermezler ve azabı görürler. Hidayet bulmuş olsalardı ne olurdu? Allah'ın ayetlerde de bildirdiği gibi inkarlarından vazgeçip tevbe etmeyenler, Allah'ın kendilerine verdiği nimetlerle şımarıp azgınlığa kapılanlar, Allah kendilerini azap ile yakaladığı zaman ne kadar büyük bir yanlış içinde olduklarını daha iyi anlayacaklardır. Ancak Allah bize ayetlerde dünya hayatında da inkarcıların yenilgiye uğrayacaklarını ve güzel ahlakın insanlar arasına yayılacağını haber vermiştir. Allah'tan başka kimseyi veli edinmeyenler ve kötülüklerden sakınanların çevrelerindeki insanları da kötülükten sakındırmak için çaba göstermeleri gerekir. Bu çabanın sonucu Allah'ın izniyle kara klanın yeryüzünde zorbalığa ve zulme dayalı kurmuş olduğu sistemin sonunun gelmesini, bunun yerine aydınlık, huzur ve güven veren bir ortam tesis edilmesini sağlayacaktır. Allah iman edenlerin üzerindeki bu sorumluluğu Kur'an'da şu şekilde bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden önceki nesillerden, onlardan kurtardığımızdan pek azı dışında yeryüzünde bozgunculuğu önleyecek fazilet sahibi kişiler bulunmalı değil miydi? Allah insanları barışa ve esenliğe davet eder. İman edenler de Allah'ın kendilerine yüklediği iyiliği emretme, kötülükten men etme sorumluluğunu gereği gibi yerine getirdiklerinde gerçek din ahlakını bilmeyen ve tanımayan pek çok insan Kur'an'a yönelecek ve Allah'ın razı olduğu gibi bir yaşam sürmeye başlayacaktır. Klanın kurmuş olduğu karanlık yapının ortadan kaldırılmasıyla kargaşa, yokluk, huzursuzluk, güvensizlik, adaletsizlik, haksızlık gibi sıkıntılar sona erecek, dünya barış ve refah dolu bir mekan olacaktır. Sokaklar güven içinde dolaşılabilecek yerler olacak, hukuk sistemi gerçek anlamıyla adaleti temsil edecek. Allah'ın insanlara verdiği nimetlerden herkes eşit olarak faydalanacak. Eğitim ve sağlık alanlarında herkes eşit imkanlara sahip olacak. Sanata gereken değer ve önem verilecek, yaşanılan mekanların kalitesi yükselecek, bilim ve teknolojide büyük ilerlemeler kaydedilecek. İnsanlar birbirlerine sevgi, merhamet ve şefkat ile yaklaşacak, suç oranlarında büyük azalma görülecektir.
Unutmamak gerekir ki bu saydığımız güzelliklerin gerçekleşmesi için dua edip çaba göstermek iman sahibi herkesin sorumluluğudur. İman edenler ihlasla ve samimiyetle din ahlakını yaymak için çaba gösterdiklerinde Allah muhakkak müminleri kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracaktır. Bizim de duamız tüm Müslümanlar gibi insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini görmektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman ve insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir.